Bu aşamadan sonra yapraklarımız hep aynı şekilde devam ederken örneğimizin genişlemesini sağlayan bölüm şu bölüm oluyor. Şimdi burada ikili yapacağız. Tekli, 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 ikili. Yaprağımız devam edecek ve kenarlar hep ikili giderken aradakiler hep bir adet trabzan olacak. İstediğimiz genişliğe kadar bunu örebiliriz. Şöyle size şuradaki genişlemeyi de kısaca göstereyim. İkili yaptım baştakine. Tekli trabzan, dört zincir, tekli trabzan, dört zincir, tekli trabzan, dört zincir ve buradaki yuvamıza ikili yapıyoruz. Arada yine dört zincir. Şu bölüm genişliyor ve yapraklarımız aynen devam ediyor. Ben size İtalyan merserize ve üç numara tığ ile örüyorum arkadaşlar. Ee, kendim bitirdiğim noktada kaç yaprakta bitirdiğimi söyleyeceğim. Devam edeceğiz, buluşacağız. Altıncı yaprağımıza geldiğimizde sırayı tamamlıyoruz ve iki tane sık iğne ile bu ikilimizin içinden ipimizi yürütüyoruz. yedi zincir çektikten sonra işlemimize devam ediyoruz. Yapraklar oluşturacağız. Ama şimdi size anlatacağım yere kadar Artık sadece aynı sıradan örmeyeceğiz. Yuvarlak şekilde örmeyeceğiz. Gelgitler yaparak öreceğiz. Bu beşgenimizin şu bölümü kol olacak. Şu bölüm yaka bölümü olacak. Şu bölümü de diğer kolumuz olacak. Yani biz işlemimizi artık şöyle kameramı biraz yukarıya kaldırayım. Sadece şu iki uçta tamamlayacağız. Şurada ikiliye kadar öreceğiz. İkilimizi yapıp döneceğiz. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Şu ikilimizi yapıp döneceğiz. Ve size kaç yaprakta bu ikili de devam edeceğimizi paylaşacağım arkadaşlar. Gideceğiz, geri geleceğiz. Gideceğiz, geri geleceğiz. Diğer bölümlerde şimdilik bir işlem yapmıyoruz. Bluzumuz bu aşamada bu şekilde. Biliyorsunuz beşgen şeklinde örmüştük. Altıncı yapraktan sonra yaklaştırayım. Şuradaki ikilerden devam ederek git gel şeklinde örerek dokuzuncu yapraktan sonra bir sıra daha örüyoruz. Ve son sıramızda en son yaprağımızın içine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ortadaki yedi tane ve sondaki tekrar altı tane. Sonra bir numara büyük tığ kullanarak tüm etrafını sık iğne yapacağız ve tekrar buluşacağız. Bu parçamızın her yerine sık iğne yaptıktan sonra aynı parçadan bir tane daha örüyoruz. Ve sıra geliyor askı bölümlerine. Tam köşeden tığımızı geçiriyoruz. İpliğimizi düğüm yapalım. Tüm çevreyi ben biraz daha hacimli olsun diye bir numara büyük tığ ile yaptım. Bir önceki üç numaraydı. Şu an elimdeki üç buçuk. Ve üç zincirle yukarı çıktım.
Şu yaprağımızın bitimine kadar iki, dört, altı, yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Ve omuz bölümünde askı örüyoruz arkadaşlar. Çok ince bir askı olmayacak. Bu şekilde ışığımız yeterli gelmiyor mu? Kaç sıra olacağını ben ölçtükten sonra size tekrar döneceğim arkadaşlar ve birleştirmesini göstereceğim. Bitince buluşacağız. on dört sıra ördük. Üçlü trabzan, yedi tane trabzanımızı yaptık. on dört tane on dört sıra yaptık. Şimdi ön ve arka parçamızı birleştiriyoruz. Bir buradaki yuvaya, bir arkadaki yuvaya batarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. İstiyorsanız burayı dikişle de birleştirebilirsiniz. Sadece bu aşamada lütfen ön ve arka parçalarımızın ön yüz ve arka yüzlerini lütfen dikkate alın.
Burada iki zincir çekiyorum. İyice sıkılaştırıp kesiyorum. Ve az sonra ince bir tığ ile içten kaybedeceğim. Bu şekilde. Bu arka tarafta kalacak arkadaşlar. Böyle hafif bir yükseklik oldu ama hiç problem olmuyor. Gayet de kullanışlı bir birleştirme yöntemi. Bluzumuzun askısı bu şekilde oluyor. Yanları göstereceğim. Buluşacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci yuvamızdan zincirimizi geçiriyoruz. iki, dört, beş. Buradan da geçiriyoruz. Çapraz yapıyoruz. Çaprazlarımızın hep aynı yönde olmasına dikkat edersek son görüntü çok iyi olacak. Bunu herkes çok basit biliyordur ama yine de içime sinmedi. Tekrardan göstermek istedim. Fiyongumuzu da yaptıktan sonra bluzumuz tamamlanıyor. Yanımızın bitmiş halini görüyorsunuz. Nasıl yaptık? Kısaca hemen bahsediyorum. Yaklaşık yetmiş santim zincir çekiyoruz. Her iki ucunu bağladıktan sonra şu beş yuvamızdan karşılıklı olarak bluzumuzu koyduktan sonra çapraz şekilde geçiriyoruz ve fiyongumuzu oluşturuyoruz.